Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Bu arada muhtemel 11'lerimizi de verelim. Üzerinden de konuşmaya devam edelim. Beşiktaş'la ilgili konu geldiğindeki Sporting maçı üzerinden de yine aynı şekilde konuşacağımız konular var. İki takımın da muhtemel 11'ini sizlerle paylaşalım. Aslında henüz çok erken normalde. Bu sabah geldi Galatasaray Moskova'dan sabah saatlerinde. Beşiktaş'ın iki farklı muhtemeli var. Birisi Ersin Kale'de, Rosier, Necip, Vida, Rıdvan dörtlüsü savunmada. Önde Josef, Pjanic, Alex Teixeira, sağda Ghezzal, solda Larin, ileride Batshuayi. Bir diğer muhtemel 11 Beşiktaş'ın. Onu da paylaşalım. O da Ersin Kale'de, savunmada Rosier, Wellington, Vida, Rıdvan. Önde Necip, Josef ikilisi. Önünde Pjanic veya Alex Teixeira. Sağda Ghezzal, solda Larin, ileride Batshuayi şeklinde. Ben Necip, Josef, Pjanic tercihin olacağını, üçünün aynı anda sahada olacağını orta sahada şahsen düşünmüyorum. Onu yeri gelmişken söyleyeyim.
Sen Alex'i kadrom olur diyorsun.
Yani en azından şöyle söylüyorum. Alex olacağını düşünüyorum. Sergen Yalçın oyun anlayışını ben düşündüğümde Josef, Necip, Pjanic üçü birden bence orta sahada olmaz diye düşünüyorum ben. Sergen Yalçın oyun anlayışına
Bir ihtimal daha var. Tek Teixeira'yı sola atıp Larin'in yerine orta sahayı o mevcut isimlerle yapmak.
tamam. Yine de ben hala düşünmüyorum aynı şekilde.
Evet, şimdi Galatasaray aynı şekilde mi oynayacak diyorsun?
Gösterelim Galatasaray'ın muhtemel 11'ini. Henüz çok erken gerçi, her şey değişebilir ama evet.
Evet, 3 gün var. Pazartesi çünkü maç.
Yani Lokomotiv maçından farklı olarak sağ bek konusu sürpriz, belli değil. Yani Sacha Boey'un sakatlığı geçti ama Yetkin toparlandı biraz.
Deldin de yalnız o kadar toparlamış biraz.
Orta sahada Taylan Berkan, Cicaldau üçlüsü sabit gene. Morutan 11'de bekliyoruz. Geçen maç Lokomotiv maçında yedek kulübesindeydi. Kerem yedek kulübesindeydi. 11'de bekliyoruz. İleride Mustafa Muhammed şeklinde.
Tabii şöyle bir avantajı var. Az önce bahsettiğimiz, verdiğimiz örnekler neticesinde Sadık ya berabere kalsa ne olur? Berabere kalsa ne olur?
Yani
Beraberlikte eleştiri alır mı çok fazla? Almaz. Deplasmanda, evet, Galatasaray için söylüyorum.
Galatasaray için söylüyorsun. Almaz.
Yani beraberlik kötü skor olmadığı zaman Galatasaray için bir avantaj. Ya bu derbi aslında derbinin zamanı, bu oyun takvimi, şu anki mevcut durum Galatasaray lehine bu derbide. Oyun stili anlamında. Çünkü Beşiktaş da çok hücum eden bir takım. Ve Beşiktaş'ın hücum etme dışında başka bir opsiyonu yok. Bu da bir sorun.
Artı savunmasında problem var son dönemde.
Savunmada problemler var çok ciddi şekilde. Ama bu ön tarafın düşmesinden, onu Beşiktaş bölümünde zaten uzun uzun konuşuruz. Ama şu mevcut oyun stratejilerine baktığında hani Galatasaray istiyor ki rakip hücum etsin, ben bekleyeyim, Topu tutayım, oyunu tutayım, topu tutmayayım, pardon, oyunu tutayım ama top onlarda olsa bile ben sağlam dengeli durayım. Yakalarsam atarım. Galatasaray bunu çok iyi yapıyor. Avrupa'da gösterdi. Beşiktaş da tam onun istediği gibi oynuyor. Hücum edeyim ben diyor. Ya benim zaten hücum dışında başka bir opsiyonum yok diyor. Bu da aslında eleştirilebilecek bir durum Beşiktaş adına. Yani her maçta hücum etmek ne kadar doğru, onu Beşiktaş bölümünde konuşuruz. Şu şartlarda tabii ki oyunun gidişatı anlamında tam Galatasaray'ın istediği bir oyun olabilir. Ancak tabii burada Beşiktaş'ın yapacağı baskının gücü önemli. Çünkü Beşiktaş'ta ne kadar eleştirirsen eleştir, Sporting Lisbon maçının ilk 15 dakikasında 2-0 falan yapabilirdi. Yani Dortmund maçının ilk 15 dakikasında Dortmund'a gol atabilirdi. Yani Beşiktaş'ın da öyle bir maçlara girişi var. Hücum ettiği zaman. Şimdi oradaki ilk 15-20 dakika Beşiktaş yine öyle hücum ederse orada Galatasaray'ın ne kadar dayanacağı veya dayanıp dayanmayacağı önemli. Yani orada bir gol bulursa Beşiktaş çok daha farklı maç olur.
Galatasaray maçı öncesi müjde. Beşiktaş, Süper Lig'de Galatasaray ile oynayacağı maçın hazırlıklarına bu sabah Nevzat Demir tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi ile As Başkan Emre Kocadağ'ın da bir bölümünü izlediği basına kapalı idman 1,5 saate yakın sürdü. Teknik direktör Sergen Yalçın yönetiminde yapılan antrenman kondisyon ve taktik çalışmasıydı. İdman, ısınma koşuları, istasyon koşuları ve stretching çalışması ile başladı. Pas, 5'e 2 ve dar alanda oyun kontrol pas çalışmaları ile minik kale maç yapıldı. Antrenman yarım sahada oynanan çift kale taktik maçının ardından gerçekleştirilen şut çalışması ile tamamlandı. Siyah beyazlarda Kevin Nkoudou ve Atiba'nın tedavilerine devam edilirken Mehmet Topal takımla çalışmalarına başladı. 35 yaşındaki Topal siyah beyazların oynadığı 7 karşılaşmada sakatlığı nedeniyle forma giyemedi ve yaklaşık 34 gündür sahalardan uzak kaldı. Topal derbi kadrosuna alınabilir. Beşiktaş'ta Galatasaraylar mı? Süper Lig'in 10. haftasında pazartesi günü Galatasaray'ı konuk edecek olan Beşiktaş'ta savunmadaki sıkıntılar devam ediyor. Ligdeki ilk 4 maçını gol yemeden geçen siyah beyazlar sonrasında ise sakatlıkların da etkisiyle savunmadaki dengeyi kaybetti. Kartal 8 maçlık periyotta kalesini gole kapatamazken 19 gol yedi. Bu performans Sergen Yalçın dönemindeki en uzun gol yeme serisi olarak kayıtlara geçti. Kartal geçen sezon ise ilk 7 maçta rakiplere engel olamamıştı. Beşiktaş'ın teknik direktör Sergen Yalçın döneminde savunmada en başarılı serilerinden birisi de geçen sezon yaşandı. Siyah beyaz takım 12. ila 16. haftalar arasında Erzurum, Ankaragücü, Sivas, Kayseri ve Çaykur Rizespor maçlarını gol yemeden kazanırken 5 hafta kalesini rakiplerine kapattı. Sergen Yalçın'ın yapılan antrenmanlarda savunmaya özel önem verdiği ve savunmacılarla birebir görüşmeler yaparak ikazlarda bulunduğu kaydedildi.
Kartal evinde eziyor. Beşiktaş Vodafone Park'ta son 5 sezonda ligde ezeli rakiplerine geçit vermezken büyük üstünlük kurdu. Kartal 2016'dan bu yana Vodafone Park'ta oynanan ligdeki 10 derbide 6 galibiyet ve 4 beraberlik alırken hiç kaybetmedi. Beşiktaş iki rakibinden yeni evinde en fazla Galatasaray'ı mağlup etti. Sarı Kırmızılar ile ilk maçta 2-2 berabere kalan Beşiktaş sonrasındaki 4 maçı da kazandı. Beşiktaş Fenerbahçe'yi ise 5 maçta 2 kez mağlup ederken 3 beraberlik aldı. Galatasaray'a karşı alınan en farklı zafer 2017-2018'deki 3-0'lık sonuç oldu. Sergen Yalçın Batshuayi Galatasaray derbisine hazırlıyor. İşte o konuşma. Beşiktaş'ın Michy Batshuayi transferinden beklentisi çok yüksekti. Ancak geride kalan maçlarda Belçikalı forvet performansıyla hayal kırıklığı yarattı. Görev aldığı maçlarda çok sayıda gol pozisyonuna girmesine rağmen sadece 4 kez ağları sarsabildi. Bunlardan birisi penaltıdan, diğeri de kalecinin kendisine çarptırdığı toptan geldi. Sporting maçında kaçırdığı goller sonrası eleştiri okları üzerine çevrilen 28 yaşındaki futbolcu Galatasaray derbisinde de Kartal'ın ileri uçtaki silahı alacak. Özellikle teknik direktör Sergen Yalçın'ın pazartesi günkü karşılaşmada Michy Batshuayi'den beklentisi çok fazla. Sabahın haberine göre talebesiyle bir görüşme yapan deneyimli hocanın futbolda eleştiri her zaman olacaktır. Bunları kafana takma ve sadece işini yapmaya odaklan. Sana güveniyorum dediği öğrenildi. Performansından kendisinin de memnun olmadığını belirten tecrübeli oyuncu ise şanssızlığımı Galatasaray maçında kıracağıma inanıyorum. Skora katkı sağlamak için elimden gelenin fazlasını yapacağım ifadelerini kullandığı belirtildi. Sergen Yalçın ideal 11'e dönüyor. Kartal derbide ideal 11'ine geçiş yapacak. Orta alanda Josef Pjanic Teixeira üçlüsünü bozması beklenmeyen Yalçın'ın 8+3 kuralı sebebiyle sol kanatta Kenan'ı, karşı hatta da Rachid Ghezzal'ı ilk 11'de sahaya sürmesi bekleniyor. Forvet yine Michy Batshuayi olacak.